Evet sevgili takipçilerim, e, yüzü yavaş yavaş bitirme aşamasına geldim ve boynuma geçtim. Boynumda da hafif hafif e, gevşemeler oluştu. E, bunun da onarmasını sağlayacak yapacağım bu işlem. Dediğim gibi e, yirmi günde bir yapılması çok normal. E, güzel sonuçlar alırız yirmi günde bir çalışırsak eğer. Cilt kendini onarmaya çalışıyorken yeniliyor. Tertemiz pırıl pırıl bir cilt çıkıyor. Şu an kötü <laughs> görünüyorum biliyorum ama yapacak bir şey yok. Yani bunlar olasılıklar. Herkes bu işlemi yaptıracak olan tüm danışanlarım bu görüntüye sahip olacak birkaç gün. Hani denmesin ki siz kendinize uyguluyor musunuz? Bazen sorular geliyor bu şekilde. Evet, ben de kendime uyguluyorum tabii ki de. Yüzümde e, hiçbir yapaylık yok. Dolgu, botoks vesaire gibi. Sadece bu işlemlerle canlı ve diri tutmaya çalışıyorum. Ee, ve başarılı olduğumu da zannediyorum aslında. Takdir sizin tabii ki de. Karar sizin. Ee, yine görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.